Eymen abi nerede? Abi, aa, abi duvarda. Eymen abi örümcek adam.
Ne bana ya? Ne oluyor bana ya?
Eymen merhaba. Abi gördün mü? Abi nerede acaba? Abi sen gördün mü? En son uyudu abi. En son abi uyuyor değil mi Eymen? Abiyi kaybettik. Abi nerede acaba? En son uyuyordu. Sonra ben bir daha görmedim abiyi. Sen gördün mü abiyi Eymen? Abiyi arayalım mı? Arayalım o zaman. Hadi bakalım abiyi arayak, nereye gitmiş? Eymen abi nerede? Abi, aa, abi duvarda. Eymen abi örümcek adam olmuş.
Ne bana ya?
Bak bak duvardayım. Bak duvarda.
Baba.
Abi örümcek adam olmuş. Gördün mü? Abi nasıl oldu bu örümcek adam ya? Efe. Efe nerede? Efe. Efe neredesin oğlum? Efe. Eymen abi nerede ya Eymen?
Buradayım.
Aa, abi oradaymış.
Benim özel güçlerim var. Nasıl oldu bilmiyorum.
Allah Allah. Bak abi uçuyor. Oo, abi zıplıyor. Abi uçuyor. Oğlum sana ne oldu böyle?
<laughs> Bilmiyorum.
Sana ne oldu böyle? Abi, oo, abi zıplıyor uçuyor oğlum. Efe? Ne oldu sana böyle oğlum? Bak abiye bak. Oo, Eymen. Abinin özel gücü olmuş.
Çok iyi.
Abi özel gücü olmuş abi. Örümcek adam olmuş abi bir anda. Abi örümcek adam olmuş. Acaba nasıl örümcek adam oldu seni? Böcek falan mı acaba ısırdı?
Evet. Örümcek ısırdı.
Örümcek ısırdı.
Evet.
O zaman örümcekleri bulup evden kovalayalım. Abi eski haline dönsün değil mi? Evet. Hadi gidelim bulalım örümcekleri.
Hadi.
Çadır. Çadır hareket ediyor Eymen. Gördün mü? Örümcekler orada galiba. Abiyi de çağırıp bu örümcekleri evden kovalım. Tamam mı Eymen? Hemen sopamızı getir. Bunları evden kovalım hadi. Örümceklere gününü göstererek. Efe, Eymen, örümcekler burada. Koşun koşun. Koşun onları kovalayak. Koşun koşun koşun. Eymen koş. Örümcekleri kovala koş koş koş. Koş. Koş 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 kovala onları kovala kovala kovala. Onları kovalayın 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 örümcekleri.
Kapıdan çıksın gitsin. Hadi hadi Eymen sen de kovala, sen de kovala. Vur oğlum, vur vur vur. Vurun vurun vurun. Kovala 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 örümcekleri. İşte bu, işte bu. Örümcekler kaçtı. Örümcekler kaçtı.
Bir daha gelmesin onlar.
Ört kapımızı örtün, gelmesinler bir daha. Evet, örümcekler kaçtı. Evet. Evet. Efe, örümcekleri öldürdük. Acaba senin gücün duruyor mu? Bir denesene bakayım duvara. Tırman bakayım.
Deneyeyim.
Tırman duvara. Ey evet, Efe duvara tırmanamadı. Gücü gitmiş. Gücü gitmiş. Efe düşüyor. Efe düşüyor. Kurtulduk. Örümcekten kurtulduk ve Efe abin eski haline döndü. Evet Efe, mutlu musun? Yine de süper kahraman olmak biraz güzel değil mi? Duvara tırmanmak güzel biraz galiba. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.